Hiç aklınıza geldi mi? Ya ben kilo veriyorum ama sonra tekrar verdiğim kiloyu daha fazla geri alıyorum. Bir çabalıyorum, bir zaman harcıyorum, bir emek harcıyorum. Yeri geldiğinde ciddi rakamlarda paralar döküyorum. Verdiğim kilodan daha fazlasını geri alıyorum. Bu hep böyle mi gidecek? Bundan bıktım dediğiniz zamanlar mutlaka oluyordur dostlar. Nereden mi biliyorum? Bunu ben de yaşadım zamanında yaklaşık 20 sene önce. Peki bunun çözümü var mı? Var. Çünkü ben buldum, ben uyguladım hayatımda ve şu an hala 20 yıldır 70 kiloyum arkadaşlar. Kilomu nasıl koruyabilirim? Hani verdiğim kiloyu geri almamam için neler yapmam veya neler yapmamam lazım? Bunlardan bahsedeceğim sizlere ve inanın arkadaşlar, şunu bütün samimiyetimle söyleyeyim. Bunu yaşadığım için biliyorum. Kilo vermekten çok çok daha kolay ve çok basit ve çok eğlenceli ve inanılmaz motive edici. Hadi şimdi başlayalım. Dostlar, bunu öyle teknik bilgilerle işlerde şöyle oluyor böyle oluyor bunlardan bahsetmeyeceğim. Yapabileceğiniz o kadar basit bir şekilde aktarmaya çalışacağım ki size. Onun için size bunu 4 basit maddede topladım. Sadece sizden yapmanızı istediğim şey, birincisi bir not alın. İkincisi sizden ricam 30 günlük bir takvim arkadaşlar. Şimdi 4 maddede topladım. Birincisi. Şimdi biraz burada bakış açınızı değiştirmenizi isteyeceğim sizden. Kilo vermeyi bir tedavi yöntemi gibi görüyoruz genelde. Yani örnek gösteriyorum. Ya kolum kırıldı. Allah göstermesin de ne yapmam lazım? Gidip hastanede alçıya aldırmam lazım. Bu bir süreç değil mi? Hastaneye gidiyorsunuz, alçıya aldırıyorsunuz ve örnek gösteriyorum 15 gün 20 gün o alçıda bekliyor. Oldu, bitti, kırık iyileşti. Hadi hayatıma, normal hayatıma devam ediyoruz. Bunu bir hastalık gibi görüyoruz. Aslında bunu öncelikle şunun egzersizini yapmanız lazım. Bunu bir hastalık olarak değil, tamamen yaşam tarzınız haline getirmeyi bilincinize yerleştirmeniz lazım. Bizim doğamızda fazla yemek yeme olayı yok. Bakın eskiye bakın arkadaşlar. Önceden yemek bulmak çok zordu. Yemek bulmak zor olduğu için insanlar yemek bulmak, yani yemeğe ulaşmak için bir çaba harcıyorlardı değil mi? Ne yapıyordu? Sabah çıkıyordu, avlanıyordu, o iş alıyorlardı, pişiriyorlardı, yiyorlardı falan derken zaten kaç saatlik bir süre geçiyordu. Şimdi ne yapıyoruz? Bir telefon uygulamasıyla kapınıza kadar 30 dakikada yemek geliyor. Hatta 30 dakikada gelmezse kıyametleri kopartıyoruz. Bir yaşam tarzı haline getirmeyi beyninize bir yerleştirmeniz lazım. Yani bu benim bir yaşam şeklim. Öğünlerimi dengelemek, işte günlük bir 20 dakika yürümek, bu benim yaşam tarzım olacak şekilde birincisi mutlaka bunu bilincinize yerleştirmenizi tavsiye ederim. İkincisi arkadaşlar, bunların hepsi egzersizle alakalı. Bakın en son dediğim o çizelgede bunların hepsini zaten çözeceğiz çizelgeyle.
Beynimize hayır demeyi öğretmemiz lazım yemek konusunda. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela biz bir sürece giriyoruz, kilo verme süreci. Siz kilo verirken en zorlandığınız kısım ne biliyor musunuz? En zor olan kısım. Mesela ben bugün örnek gösteriyorum kilo verme programına, diyete diyelim. Bu süreç, kilo verme sürecine kadar olan süreç en zor süreç aslında. Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yani genelde insanlar ne yapıyor? Bu en zor süreci yapıyorlar. Ve en zor süreç geliyor, geliyor, geliyor. Örnek gösteriyorum, bir 15 kilo fazlamız var. 15 kiloyu verdik, verdik, verdik. 13. kiloda kaldık, 12. kiloda kaldık. Ve oradan birisi bir şey uzatıyor size. Hadi diyorsunuz, bunu kırmayayım da nasıl olsa kiloyu verdim, ben bunu yiyeyim. Örnek gösteriyorum. Hayır, kocaman büyük harflerle sesiniz böyle çığlık çığlığa çıkan bir hayır derseniz işte sizin bu ilk zaferiniz olacak dostlar. Ve bu size ilk zafer inanılmaz bir motivasyon sağlayacak. Emin olun bir 3-4 dakika sonra vay be kazandım işte hissini duyacaksınız içeriden. Ve bunu sürekli yaptığınızda bu alışkanlık haline gelecek. Ve kişiliğiniz, karakteriniz olarak oturmaya başlayacak. İstemiyorum. İstemiyorum, bitti. Teşekkür ediyorum, ben şu anda kullanmıyorum. Teşekkür ederim, ben yemek istemiyorum. Karşı taraf üzülecek diye korkmayın. Cümlelerinizi değiştirebilirsiniz. Ya ben yemek istemiyorum şu anda, biraz rahatsız oluyorum. Hatta bazen şunu bile söyleyebilirsiniz. Hiç kıramayacağınız birisi ise ya midemde biraz bir yanma var, kusura bakma şu an almayayım ama ilerleyen saatlerde veya yarın öbür gün işte başka bir zaman yine ikramından faydalanırım gibi şeylerle değiştirebilirsiniz karşı tarafı da kırmadan. Buna kocaman bir hayır demeyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim üçüncüye. Günlük beslenme alışkanlıklarınız daha çok protein ağırlıklı olmasına özen gösterin. Bunu birçok yerde duymuşsunuzdur. İşte protein tokluk hissi verir, işte protein kaslarınızı besler. Bu doğru bir şey. Aslında burada protein ağırlıklı beslenmeye tercih edin derken ben şunu demeye çalışıyorum. Basit kompleks karbonhidratlardan uzak durun. Onun yerine protein alsın. Neden? Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Örnek gösteriyorum. Öğlen yemeği yiyeceksiniz. Bir şey bulamıyorsunuz. Dürüm yiyeceksiniz, değil mi? Bakın emin olun şunu yapın dostlar. Bu çok işe yarıyor. Ben danışanlarımda inanılmaz sonuçlar aldım bununla alakalı. Şimdi size ne yapıyor? Dürüm getiriyor. Hatta çift lavaşlı getiriyor. İçinde ne var? Tavuk, soğan, salata, marul, işte domates falan. Şimdi burada saydığımız şeylerin aslında birçoğu protein ama dışındaki o lavaş karbonhidrat. Şimdi öyle bir ve basit kompleks karbonhidrat. Öyle ilginç bir sistem var ki ya dostlar, çok basit. Onun içindekiler protein. Bu sizin kan şekerinizi daha dengede tutacak, ilerleyen saatlerde açlık hissetmenizi önleyecek. Çok sağlıklı bir gıda olacak sizin için. Fakat dışına siz o iki lavaşı koyduğunuz zaman karbonhidrat ve protein dengesi bozulduğu için kan şekeri dengenizi de bozacak. Ve doğal olarak 2 saat sonra sizi acıktıracak.
Bir gün sizden ricam şunu deneyin. Deyin ki ya ben bugün size dürüm getiriyor ya, bana bugün tabakta getir hocam bunu. Tabakta getir ama içindeki malzemeleri tabağa koy fakat lavaş getirme. Yani o karbonhidratı, hamuru işte onu alma. Peki hiç mi yemeyeceksin hamur? Değil, tabii ki yiyeceksin. Haftada bir kere, iki kere dilediğin gibi ye. Ama minimum haftanın 6 günü o protein ağırlıklı ve karbonhidrattan uzak bir beslenme alışkanlığını kendine alışkanlık haline getirmeye çalış. Bunlar basit şeyler değil. Bakın bu söylediğim şeyler arkadaşlar hani diyet modu değil, anlatabiliyor muyum? Bunlar bizim yaşam tarzımızın içinde olması gerekiyor. Ben 20 yıldır böyle besleniyorum. Bir de yetmezmiş gibi vegan besleniyorum biliyorsunuz. Hayvansal gıda hiç kullanmıyorum, hiç yemiyorum. Ve bana soruyorlar sen ne yiyorsun? Ya inanın bir markete girdiğiniz zaman sebze, meyve, kuru bakliyat, işte kuru yemiş, manav reyonları, ya buralar var ya fazlasıyla yeter de artar bile ya. Ya hakikaten yeter artar. Yani hiç şu ana kadar 4 yıldır ben vegan olarak besleniyorum. 4 yıldır da hiçbir zaman ne hayvansal gıdaların hiçbirini aramadım. Ne et, ne süt, ne yoğurt, ne bir şey. Aramıyorsunuz. Çünkü alışkanlık haline gelmiş, yaşam tarzı haline gelmiş artık. Ve geçmişim için de şunu söylüyorum. Keşke daha önce olabilseymişim. Neyse bunu da anlattık. Şimdi size yaşam tarzı haline getirmenin en son püf noktalarından bahsedeceğim. Son maddemizde arkadaşlar bedenimize kendisini, yani bedenimize kendini yenilemesi için bir fırsat vermemiz lazım. Dostlar şunu söyleyeyim size. Ne kadar yemek yemeye ihtiyacımız varsa o kadardan daha fazla aç olmaya ihtiyacımız var. Şöyle bir örnek vereyim size. Vücudumuzun biliyorsunuz kendini onarma özelliği var. Yani onarma özelliğine sahip. Nasıl bir şey? Örnek gösteriyorum. Bir yere dirseğimizi vurduk ve burası yaralandı, kanadı değil mi? Ne yapıyor? Ertesi gün burası kabuk bağlamaya başlıyor. Kendi kendine iyileşiyor. Kabuk katılaşıyor, kabuk düşüyor. Orada deri, yeni deri oluşuyor. Bir hafta 10 güne kadar hiçbir şey kalmıyor ve sıfırlanıyor. Bu nasıl derimizde bu özellik varsa iç organlarımızda da bu özellik var. Yani bütün organlarımız da bu özelliğe sahip, kendi yenileme özelliği. Fakat sistem şöyle çalışıyor. Eğer vücudunda sürekli bir yemek varsa, sürekli sindirim sistemi çalışıyorsa, sürekli bir öğütüm halindeyse, sürekli çöp atma derdindeyse vücut bunu yapamıyor. Organ yenilemesi yapamıyor. Diyor ki ya ben vücudunu yenileyeceğim ya senin sindiriminle uğraşacağım hocam. O yüzden bunun için bir fırsat vermeniz gerekiyor. Olabildiğince öğün sayınızı azaltmaya çalışın.
Şunu yapın, açık net söylüyorum. Yiyebiliyorsanız oturdunuz öğlen bir porsiyon yerine 2 porsiyon dürüm yiyin ama lavaşsız 2 porsiyon dürüm yiyin. Tatlı mı yiyeceksiniz? Küçücük de bir parça tatlınızı yiyin ama kalkın bitsin. Dükkanı kapatın. Anlatabiliyor muyum? Diğer öğün saatine kadar. Öğün saatleri biraz karışık. Yani herkesin farklı, işte 2 öğün yapanlar var, tek öğün yapanlar, 3 öğün yapanlar, ara öğün yapanlar. Ben bundan bahsetmiyorum. Olabildiğince öğün aralarını açın ve akşam 5'ten 6'dan hava karardıktan sonra bakın doğamız size zaten mesajı veriyor yeterince. Hava karardı, artık bir şey yapma. Ne yemek ye, ne spor yap, ne yürüyüş yap, ne başka bir şey yap. Diyor ki hava karardı hocam, artık vücudunu geç, bitir işini, yemek yeme olayını falan bitir, çekil, otur, ailenle vakit geçir ve bırak da ben bir onarayım vücudunu. Onarayım ya, bırak bana. Tamir edeyim. Bu tamir etme süreci var. O tamir etme sürecinde vücudunuzu bırakın. Aç bırakın. Olabildiğince 6'dan, 5'ten, 6'dan, hadi bilemediniz, dayanamıyorsanız 7'den sonra bir şey yemeyin. Ertesi gün sabah kahvaltıya kadar. Bu aralıklı oruçtan falan bahsetmiyorum. Bunlar apayrı konular. Onları söyleyeyim. Şimdi geldik şu kare yöntemine. O kadar basit bir şey ki arkadaşlar. Bakın. O kadar basit bir şey çizdim ki. Bunu yapın. Çok basit değil mi? Yani 5 saniye, 10 saniyenizi alır ancak. Buzdolabınıza yapıştırın bunu. Bu dediğim 4 maddeyi uygulayın. Bunu işaretleyin. İkinci günü de yaptınız. Bunu da işaretleyin. Üçüncü gün yapmadınız mı dostlar? Hemen net açık söylüyorum. Altına bunun aynısını çizin. Ve birinci günden başlayacaksınız. Net. Çünkü önemli olan neden 30 tane? Normalde 21 gündür ama bir araştırma sonucunda diyor ki bazı insanlarda 21 gündür alışkanlık süreci, bazısında 30 gündür, bazısında 15 gündür. O yüzden biz 30 gün yapalım, emin olalım. 30 gün boyunca bu 4 maddeyi yapın. Hatta ajandanıza kaydedin. Telefonunuzun ajandasına kaydedin. Benim bu tür şeyler, bak bu tür şeyler ayıp değil ya. Bu tür şeyler etraftan tepki alırım diye düşünmeyin. Benim birçok şeyim bu şekilde ajandama kayıtlıdır dostlar. Ajandanıza kaydedin. Alarm versin size. Yani öğün saatlerinizi belirleyin. Mesela sabah 9'da mı kahvaltı yaptınız? Bir sonrakini 2'de yapacaksınız. Akşam 5'te yemek yiyeceksiniz. Tak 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 ayarlayın. Hani bir koç olsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bir koçsuz hareket etmeyin. Çünkü bunu içgüdüsel olarak yaparsanız hani içgüdüsel, çünkü geçmişten gelen bir alışkanlığınız var. İçgüdü geçmişten gelen alışkanlığınıza göre hareket edecek. O yüzden bunu şey yapın. Aslında bir nevi size şeyi demeye çalışıyorum. Bütün bu videonun özeti Doğamıza dönelim. Doğanıza dönün. Vücudunuzu doğanıza döndürün. Bunu bu şekilde 30 gün boyunca yapın. Eğer sonuç almazsanız ne diyeyim? <laughs> Mümkün değil. Doğasına aykırı arkadaşlar. Emin olun doğasına aykırı. Ben ilk 1,5 ay diyelim. 1,5 ayda bir 10 kilonun üzerinde bir sonuç aldım. Kilo verdim. Sonra ben bunu doğal olarak kendi hayatıma uyguladım. O zaman veganda beslenmiyordum. Dedim ki ben bunu yaptıysam, bunu devam ettirirsem bu yaptığım şeyi, bir daha ömrümün sonuna kadar kilo almam. Hayatıma hareketi ilave ettim. Şu anda ne kilo problemim var, ne enerji düşüklüğü problemim var ve 48 yaşındayım. Kendimi inanılmaz hissediyorum. Bu anlattığım şeyler sakın kafanızı karıştırmasın. İnanın çok basit şeyler. Günlük yapmanız gereken şey hayatınızın rutini. Sadece ufak tefek birkaç bir şeyi değiştireceksiniz. Oradan alıp oraya koyacaksınız. Oradan alıp oraya koyacaksınız. O kadar basit. Şey gibi düşünün ya puzzle gibi düşünün. Puzzle taşını aldınız, oraya taktınız, işte uymadı, buraya takın. Ben size doğru olan yeri göstermeye çalışıyorum. Onu yaparsanız arkadaşlar inanın vücut kalitenize inanamayacaksınız. Şunu da garantisini veriyorum. Bu beslenme alışkanlığını değiştirin. Bu tabloyu yapın. 30 gün sonra, belki 30 güne kadar kalmayacak. Kendinizi internet üzerinde nasıl spor yapsam, nasıl hareket etsem lerde arıyor olacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Eğer programa başlarsanız bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Özelden de yazabilirsiniz. Hatta Telegram grubumuz var bizim Orange Kulüp olarak. Orange Kulüp Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bekleriz siz de oraya. Oradan sürekli güncel bilgiler paylaşıyoruz. Umarım ideal hedef kilonuza ulaşırsınız ve bir daha geri almamak koşuluyla ömrünüzün sonuna kadar hayatınızda o fit hedeflediğiniz kiloda sağlıklı bir şekilde devam edersiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun, hareketsiz sakın kalmayın. Doğru beslenmeyi hayatınızdan eksik etmeyin. Hoşça kalın. Yaşadığınız tecrübeleri eğer yaparsanız sonuçlarını veya kafanıza takılan her şeyi yorumlara da atabilirsiniz. Instagram'dan da paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.